Merhaba, bugün yeni yıl stickerları yapma günü. Şimdi gratisten aldığımı söylemiştim. Şöyle açıyorum. İçerisinden minik törpüsü ve çubuğu da çıktı. Çıkarma çubuğu aslında bu. Yani şu an ihtiyacımız yok. Daha sonra olacak. Onları çıkaralım. Törpüyü kullanabilirim şimdi. Böyle kırmızı. Ayrıca yeni yıl stickerları da aldım. Şimdi onları da hemen size göstereceğim. İlk öncelikle biliyorsunuz Flormar'ın normal ojesi olan tırnak uzatıcı bez jelini sürüyorduk. Normal kuruyan, normal ojesi olan. Şimdi bu stickerları açmak için nereden keseceğim ben? Şöyle bir keselim. Doğru yer oldu galiba. Evet. Biraz <laughs> iyi paketlenmiş. Tamam, çok güzel. Çok cici. Tırnaklarımız için şimdi bir kısmını seçeceğiz. Bunları çıkartalım. İnşallah gerçekten güzel çıkarlar. Tabii ki yeni yıl sticker olduğu için kırmızı seçmiştim. Ve şöyle bakalım. Önleri böyle. Bu şekilde. Dipleri bu kısımlar, üstü bu kısımlar. O şekilde yapışacak. Makasım, her şeyim hazır olduğuna göre hızlıca en alt katı uyguluyorum. Bolca bir kat her zamanki gibi bütün tırnaklarımı uygulayıp kurutup öyle geleceğim. Bir kere ikinci kattan sonra yapıştırmıştım hatırlarsanız, deneyimimi paylaşırım demiştim. Kesinlikle tutuculuğu da az oluyor. Tek kat ve kurumaya yakın böyle hafif yapışkanlık kaldığında sticker'ı yapıştırdığınızda çok daha uzun süre duruyor tırnakta. Onun bilgisini vermek için tekrar videoyu <laughs> devam ettirdim. Yani iki kat oje sürmeyi, tutuculuğu çok daha az oluyor. Alt kata tek kat, tek gördüğünüz gibi bolca bir tek kat yeterli oluyor. Üzerinde tabaka var. Onu aldık.
Şimdi tabaka çıktıktan sonra ilk sticker'ımı baş tırnağım için alıyorum. Şimdi şöyle biraz daha ışığın altına yaklaştıralım kameramızı. Tırnak dibine yakın takıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve böyle bastırdım. Gerçekten çok güzel. Çocukken kendime çiçeklerden, kağıtlardan yaptığım takma tırnaklara benziyor ve gayet de güzel. Bu stickerların ömrü uzun değil. Bu kalıcı işlemi uygulamazsanız ömürleri çok kısa, özellikle ev işi yapıyorsanız. Fakat bu kalıcılık işlemlerini uyguladığınız zaman inanılmaz ömrü uzun oluyor. Videolarımda da var. 16 güne kadar kullandığım stickerlarım oldu. Belki daha da uzun durabilirdi. Ben değiştirdim artık. Yani bozulan bazı tırnakları yenilediğinizde bir aya kadar kullanabiliyorsunuz. Çoğu sticker'da ekstra tırnak çıkıyor. Bunda çok fazla seçenek çıkmamış. Gayet güzel yerleşti tırnağıma ve kıpkırmızı tam istediğim gibi. Zamandan tasarruf için iki baş tırnağımı aynı anda yapacağım. Böylelikle diğer baş tırnağı da çıkarıyorum. Ve bu şekilde takıyorum. Evet. Şimdi yanlardan tam olarak oturtuyorum. Bu şekilde kalan parçayı keseceğim ve hızlıca işlemlere devam edeceğim. Jeli 60 saniye kuruttum. Şimdi onu bir kenara alıyorum. Kullanmam gereken diğer jelim. Ve ben onun için bir yeni yıla özel bir fırça sipariş ettim. Gene Nail Master'ın ürünlerinden, bu ürünlerinden bir jel fırça sipariş ettim. Bu arada açarken hafif elime bulaştı. Onu hemen silip geliyorum. Jeli, bez jeli top katı sürerken, kullanırken daha önce de söylediğim gibi çok dikkatli olunmalı. Fırçamız çok yumuşak, çok güzel çıktı. Şimdi bir miktar jelimi alıyorum ve baş tırnağımın üstüne yayacağım.
Ekstra hiçbir işlem yapmıyorum. Yani o anlattıkları gibi şöyle bırak, böyle dağıt. Gerçekten ben gelişi güzel koyuyorum. Oje sürer gibi sadece yukarıdan aşağıya yapmaya özen gösteriyorum. Kendi kendime öğrendiğim yöntemlerdir. Herhangi bir eğitim almadım. Tırnaklarımı kendi kendime güçlendiriyorum. Bu şekilde jeli gerçekten güzel bir fırçaymış bu arada. Nail Master'ın beşli setiydi. En küçüğünü kullanıyorum çünkü benim tırnaklarım küçük. Üzerinde bıraktım. O yerleşecek. Diğer baş tırnağımın da üzerine ben gelişi güzel bırakıyorum. Bu işin uzmanları farklı yapıyor. Önce şuraya koyuyor, oradan alıyor, dağıtıyor. Ben o şekilde yapmadığım, bilmediğim için farklı yöntemlerle yapıyorum. Nasıl kolayıma geliyorsa öyle uyguluyorum. Zaten çok bombe sevmiyorum. Çok yüksek kalınlık sevmiyorum. Ona göre kendi tırnağımı kendim ayarlıyorum. Şimdi bu kuruduktan sonra diğer minik stickerlardan yapıştırabiliriz. Bunlar daha uzun süre kuruyacak. Yani toplam 120 saniye kurutup geleceğim. Düzgün mü diye bir bakacağım. Burada içinden çıkan törpü de çok güzel. Daha fiyatlı olmasının sebebi daha kaliteli olması kesinlikle. Bu da sevindirici bir şey. Tamamen oje sticker. Gerçekten oje gibi duruyor. 3 Beauty'nin stickerları da oje gibi duruyordu. Onlardan da memnundum. Onu da belirteyim. Onun da renk geçişleri falan çok güzeldi. Çok severek kullandım. Düzgün oturtamadım, taktım, çıkardım, tekrar taktım ve tekrar yerleşebildi. Yani yırtılmadı. Diğer stickerlar yırtılıyordu, ucuz olanlar. Parasının hakkını veriyor kesinlikle.
İtinayla yapılması gereken işlem sticker'ı yapıştırma ve törpüleme işlemi. O işlem düzgünse üzerine sürdüğünüz base jel de düzgün oluyor, ilave yapıştırdığınız taşlar da düzgün oluyor, sticker'lar da öyle. Sadece bu ilk işleme çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aşağıya törpüleme ve yapıştırırken gerçekten tırnağın üstüne sağdan ve soldan hizalayarak tam oturtmak gerekiyor. Jeli kuruttum. Yüzük tırnağıma yeşil bir ağaç yapıştırdım. Üzerine jeli uygulamaya şimdi başlıyorum. İnşallah jeli uyguladığımda bu havaya kalkmaz diye umuyorum. Deneyeceğim. Eğer ki tutarsa bu yöntem çok iyi olacak. 3 boyutlu gibi durur o zaman. Artık deneme yanılma yoluyla her şeyi öğrenmeye başladık. Şimdi bence kameraya gelecek şekilde tutmamışım, özür diliyorum. Şu an üzerine base jeli, üzerine ağacı yapıştırdım. Base jel 60 saniye kurudu. Üzerine yeşil ağacı yapıştırdım ve jel uyguladım. Ve şu an duruyor, kalkmadı. Yani bu yöntem tuttu. Uygulayabilirsiniz. 3 boyutlu gibi duruyor. Biraz daha şu kısma bombe istiyorum. Benim tırnaklarım çok ince olduğu için hiç bombesi yok ne yazık ki. Kırılganlığı alması için biraz bombe yaptım. Diğerlerine de bir süs yapıştırayım mı yoksa böyle mi kalsın? Karar veremiyorum açıkçası. Bakıyorum şu çok güzel ya. Şunu diğer yüzük tırnağıma mı kullansam yoksa sanırım buraya. Çok güzel. Ve çok şükür ki tuttu boyu. Çünkü yapıştırdım artık. Şimdi onun da üzerine jel süreceğim. Diğerlerine de jel süreceğim. Ve 120 saniye kurutacağım. Şimdi bu işlemleri artık hızlı çekiyorum. Şimdi top coat'ta sürüp 120 saniye kurutacağım.
Bu yöntemle tırnaklarımı kırılmaktan kurtardım. Hatta birkaç tanesi kırıldı. Çok üzüldüm. Çünkü yapmakta geciktim ne yazık ki. Ama yapacak bir şey yok. Kırıldı artık yani. Gene de güzel durduğunu düşünüyorum. Kesinlikle evde yapılabilecek en basit jel tırnağa benzeyen, kalıcı ojeye benzeyen tırnak yöntemi. Diğer tırnaklarıma da uygulayacağım. Şu an hepsi kurudu ve gerçekten kalıp gibi oldu. E, Gratis'ten aldım. Kendinden yapışkanlı tırnak sticker'ıdır. Kesinlikle hazır jel tırnaklarda satılıyor. Onlardan değil. En basiti kendinden yapışkanlı. Nasıl ki bunlar kendinden yapışkanlı sticker, o da aynısı. O şekilde temin edebilirsiniz. Daha önce de bahsettiğim gibi minik kalıntılar olabiliyor uçlarında. Bu işlem bittiğinde tırnaklarınıza sertlik verdiği için minik törpülerle düzeltme yapmalısınız. Yani tırnağınızın herhangi bir yere takılmasını önlemek için yapıyoruz bunu. Bu gerekli bir işlem. Önce bir kontrol edin. Yoksa bir fazlalık gerek yok ama genelde fazlalık olacaktır. Onları lütfen bu şekilde alın ki herhangi bir yere tırnak takılmasın. Ben sonuçtan memnun kaldım. Evet. Diğer elime sadece yeşil uygulamayı düşünüyorum. Yani kırmızı stickerların üzerine yeşil uygulamayı düşünüyorum. O elimi de hızlıca yapıp geleceğim. Hızlıca base kat sürüyorum.
Evet, şimdi bez katlar kurudu. Neler olabilir? Bakıyorum farklı. Bu ağacı kullandım. Şunu. Şu ağaç olabilir. Şu olabilir bitki. Şu olabilir. Yıldız da güzelmiş aslında. Çok kararsız kalıyorum. Şu ay çok güzel. Burada bir papuç buldum. Papucu
Hadi bakalım.
şu şekilde koyarsam sanırım olur.
Düzgün yazamazsın. Sinir oldu çünkü. Galiba benim inatlaşma. Yatma saati geldi. Yatma saati
Güzel bir ağaç bulmuştum küçük tırnağım için fakat sığmadı. Şöyle küçük tırnağım için şöyle süslü bir başka ağaç buluyorum. Bu arada tırnaklarım üstü yapışkan, dikkat etmek zorundayım. Tırnağımdayken bunlar gerçekten çok zor bunları çıkarmak. Evet, yırtılsa da sticker'ı kurtarabilirim. Evet, oldu, kurtardım. Tırnağa yapıştı sonuç olarak. Şimdi bakıyorum. Belki baş tırnağıma başka atabilirim veya bir süs daha yapsam mı? Sanırım yeterli olacak. Ama şu da çok güzel. Çok kararsız kaldım. Şu da o kadar güzel ki. Bir elime alıp bakacağım buna. Kesinlikle güzel. Kesinlikle olur. İyi ki bakmışım. Çünkü şeffaf yeri zaten görünmeyecek. Yeşil şeritleri var. Tam yeni yıla özel. Evet, şimdi çekiyorum şöyle.
Evet. Şimdi sağ elimde kurudu. Hemen eldiveni çıkaralım. Bir bakalım. Evet, tam kurumuş. Eldiven çıkıyor. Bu şekilde yapıştırdığım minik yeşilli süs. Şu hediyeli süs. Şöyle. Ve ağaca benzeyen süsümüz var. Bu şekilde görüntüleri var. Şimdi yine kalıntı varsa diye mutlaka bir bakıyoruz. Varsa en başından onu bir temizliyoruz. Orada var gibi hissettim ama yok. Evet, takılan bir şey. Şurada bir minik vardı, hemen aldım. Şurada ve burada. Son hali böyle görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.